Arkadaşlar merhaba. Bugün 14 Eylül 2025 Pazar ve Güney Afrika'da Scottsville'deyiz tekrar. Evet, 8 koşulu program, 2 tane altılı ganyan var. Birinci koşu 13.30'da Maiden 3 ve yukarı yaşlı İngilizler 1000 metreye çıkacaklar burada. 6 numara Bombardier Boy Shanwar ile banko atalım arkadaşlar bunu. Yani burada bütün atları yazmanın bir anlamı yok. Burada yurt dışı bahis oranlarında da çok önde bu at. Evet. Geçelim ikinci koşu 14.05'te Maiden dışı 3 yukarı İngilizler 1000 metreye çıkacaklar. 3 numaradan başlayalım. Şimdi 3 numara burada tabii görüntü itibariyle koşmuş atlar içerisindeki en fazla handikap puanına sahip olan at Parfum Power. Yani şimdi kumar olur yani bunu banko atmak veya alternatif banko demek ama ya gelirse bir de o da var. Rakipler 1 numaralı Roots Magic. Yedincilik var ama kesinlikle bu safkanı yazmayı öneriyoruz. Güzel bir orijin hattı var. Roots Magic. 7 numaralı Lutando, Craig Zaki. 2 numaralı Sargasso Sea Daniels ve 5 numaralı Lulu Winiker. Evet. 3 burada ön planda, 1, 7, 2 ve 5 arka planda olan safkanlar. Üçüncü koşu altılı ganyanın başlangıç ayağı. İkinci altının apranti koşusu. 4075 liralık bir koşu. <laughs> 75 dolarlık bir lira. 4075 dolarlık bir koşu. 3 ve yukarı yaşlı İngilizler 1000 metreye çıkacaklar. Şimdi burada şöyle bir durum var. Normalde burada ekürlerin arkadaşlar alması lazım. Özellikle ben bir numaradan bahsediyorum ama şimdi aprantiler içerisinde bu Valalo denen vatandaş böyle süper başarılı da bir apranti değil. Ama bindiği atlar çok güzel. İyi atları bindiriyorlar bu çocuğu. Bilemiyorum. Bir de Ayum Yuvi var. Mark Jacobs'un. Bak mesela bu tecrübe olarak bu Valayo'dan mıdır nedir ondan daha tecrübeli. Ben burada gerçekten risk almak isteyenler ve küçük kupa almak isteyenlere 1 ve 5'i alternatif olarak banko olarak gösteriyorum arkadaşlar. Başlangıç ayağında mis gibi bu bankonun geldiğini düşünün. Süper olur. Rakipler 2 numara Bless Me Fred, Mabuto. Bu biliyorsunuz bu jokeylerle koşuyor bu vatandaş, bu apranti. Jokeylerle yarışıyor. Ve 7 numaralı Tripping Thunder bu Botes de aynı şekilde o da bu atın da gelme ihtimali var arkadaşlar. Yani normal şartlar altında bence 7'nin AGF'si bile belki ekürlerden fazla çıkabilir. Onu da söyleyeyim. Burada bir alternatif banko 2 veriyoruz. Apranti gücü, apranti diyorum, ekürü gücü olduğunu düşünüyoruz. 2 tane. Özellikle bu 8, 5 numara Ayum, Ayu Yuvi bir numara yardımcı olacaktır diye düşünüyoruz arkadaşlar. Bakalım ne olacak? Burası bir alternatif banko 2 ve 7 rakipler.
Dördüncü koşu Maiden 3 yukarı İngilizler 1600 metreye çıkacaklar. 4 numaralı Sunny Bills Ferrari Sean Vale ile 1 numaralı T-Dog Kevin Habib, 8 numaralı pardon 4 ve 8 zaten var burada. Evet, bu ayrı ayrı yazılmış yalnız bakın arkadaşlar, çok ilginç. Demek ki ekürler iyi bayağı burada. Dördüncülük var 4'ün. 8'in de üçüncülüğü var. 9 numaralı Invictus Jet Muzi Yeni ve 6 numaralı Sergeant Socrat Mayhew. Evet. Buraya 12'liye ilave edelim. Green Glove'u 12'liye ilave edelim arkadaşlar. Bu <laughs> mutlaka ilave edelim. O Gimme the Green Light yavrusu bir de. Avustralya yavruları çok iyi iş yapıyor. Bu Black Platina denen at da bence düşünülmeli yani Danielson. Black Platina 13 numara ama şu an pas geçelim. 4 ve 8 ön planda, 1, 9, 6 ve 12 numaralı safkanlar diyoruz. Ekürler çok baskın çıktı. Yalnız iki tane atı da yazmışlar ve ayrı ayrı. 5. koşu 15.50'de handikap 3 yukarı İngilizler 1600 metreye çıkacaklar. Burada 5 numaralı safkan aktör Hlengwa ile Alternatif Banko arkadaşlar. Bu safkana, bu Hlengwa da bir apranti ama başarılı bir apranti. Yani o aprantilerle beraber koşmuyor. O bir üst düzey bir apranti. 2 numaralı Ingvele Şanvale ve 1 numaralı Two Miles West'te rakipler. Evet. Bu Şanvale bunlardan birisini binecek herhalde. İkisine de yazdığına göre ilginç. Hollywood Rising. Neden böyle bir şey yapmış? Bir jokey mi yok? 1000 tane jokey var. Demek ki bir tanesini koşturacak. Muhtemelen bence 3 numarayı koşturmayacak o. 2 numarayı koşturacak. 3 numara yeterince kazanmış zaten. Neyse burası bu şekilde geçeceğiz. 5 alternatif banko zaten 2 ve 1. 6. koşu handikap 3 yukarı İngilizler 1750 metre çıkacaklar. Bakalım burada da ekürler yazılmış mı aynı zamanda? Yok burada direkt tek var. 5 numaralı Got to Go Eddie Şanvare ile Banko. Evet. Ya, kırmızı ekürler de burada özellikle 12 Serena Mutlu Emindi. Evet. 5 banko arkadaşlar. 5 Got to Go Eddie. Şu 49 kilo. 6-7 kilo indirim almış. Evet, 7. koşu apranti koşusu yine. Handikap 3 yukarı İngilizler 1200 metreye çıkacaklar. 2 numaralı Safkan Golden Aspen Mayhew'la Banko.
Evet, bankolar sıra sıra, bu aprantiymiş Mayhu yalnız. Evet. 8. koşuya geçtik. Günün son koşusu handikap 3 ve 2 yaşlı İngilizler 1400 metreye çıkacaklar burada. Evet, 10 numaradan başlayalım. Down by the River, Muzi Yeni. 4 numaralı Danube, Mabuto. İşte bakın burada da jokerlerle beraber koşuyor. 1 numaralı Run for Cover, Calvin Habib. 2 numaralı Voldemort, Winiker. Ve 7 numaralı Prince Florian, Craig Zeki. 10, 4, 1, 2 ve 7. 5 atla burayı geçmiş olacağız. Evet, bugün başka neler var bakalım. Selangor arkadaşlar, bunu da pas geçmek durumundayız. Burak Burak tabii ki izleyebilirsiniz 6 koşu. Daha bu son 6 koşu aldı herhalde. Çünkü daha evvel koşularda 26-27 at falan vardı, böyle enteresan. Burayı da izleyebilirsiniz arkadaşlar diyoruz. Evet, Adana'da açık zaten. İstanbul için Premium Star Face Action üyeliği gerekiyor diyoruz. Herkese güzel bir pazar günü diyorum ben. Şans hepimizin yanında olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.